Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Kaan.
Merhaba arkadaşlar, ben de Efe.
Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte StardewValley oynayacağız.
Ee, fasulye ekmiştik ama fasulyelerin çok para kazandırmadığını fark ettik. O yüzden ee, artık toplamıyoruz ama Kaan işsizse eğer toplayabilir tabii.
Ben toplayacağım.
Ben toplamayı tercih ediyorum arkadaşlar. Ben hemen bir kayboluyorum. Bir jiyot açtıracağım arkadaşlar. Birazdan geleceğim. Sizi Kaan'la baş başa bırakıyorum, evet.
Bir önceki videoda arkadaşlar kayıt kesildiği için e, göremediniz siz. Ama biz buraları böyle e, kavanoz doldurduk galiba. Kavanoz muydu? Evet, kavanoz.
Evet, evet kavanoz.
Fıçı. Buraları taş kapladık. E, ve aşağı tarafı full e, taş kapladık. Buraya e, planımız var. Bu, hmm, kümes, kümes yapacağız.
Kümes, kümes yapmayı düşünüyoruz arkadaşlar. Evet.
Çünkü oto sev-, otomatik sevicimiz var. O.
Otomatik.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Kayıt durduğu için şu an tekrar devam ediyoruz. Disk alanım bitmiş. O yüzden.
Kusura bakmayın arkadaşlar, iki gündür böyle oluyor ama yapacak bir şey yok yani, biz de artık bilelim.
Bir önceki gün arkadaşlar e, benim edit programında bir sorun çıktı. Videonun devamını göstermedi. O yüzden e, çekemedik arkadaşlar ileri bölümünü ama ben sonradan girdim. Gösterdim size.
Bu arada arkadaşlar kayıt dışında biz Kafatası mağarasına gittik. İridium topladık. Prizma parçaları çıktı. Daha demin de meteor düşmüştü. Biliyorsunuz düşüyor ikinci yılda. Ee, meteor parçasına düşen, evet evet prizma parçasını düşürmüştük.
Şuraya bir yere düştü hatta.
Onu aldık.
üç tane iridium düşmüş de biz arkadaşlar dün bayağı bir e, iridium topladım.
Evet evet.
Topladık.
Topladık.
Ben bunu seveyim. Sevmiş miyim? Bakayım, sevmiş miyim?
Bu arada arkadaşlar burada yıldız meyvesi şarabı yapıyoruz şu anda barakanın içinde. Ee, seraya koymuştuk yıldız meyvelerini.
Biz onda bir...
Şu anda ilkbahardayız zaten. Kaan istiyorsan uyuyalım.
Evet. Efe Bey'in evi Joja.
Evet, ben Jojo seviyorum. Bir, bir de arkadaşlar ee, ne diyecektim? Evet, bizim evleneceğimiz kadınlar belli oldu arkadaşlar. Resmen bir ruh eşi gibiyiz.
Benim evi <clears throat> Benim evi gel. Benim evimde neredeyse hiç Jojo yok arkadaşlar. Ben sadece bu adamla uyumayı çok sevdiğim için bu adamın tablosu var.
Evet, onu da ben arkadaş hediye ettim zaten.
Evet. Hadi uyuyalım Efe.
Benim şöminem bile Jojo arkadaşlar. Evet.
Benim şöminem Robin.
Evet, bugün hemen telefonla Robin'i arayalım. Herkesi arayacağım. Pardon arkadaşlar. StardewValley'nin sesi gitmiyor olabilir. Ee,
En azından artık bizim sesimiz gidecek arkadaşlar size.
evet.
Daha güzel video sunmaya çalışıyoruz.
Heh, tamam, ayarladım arkadaşlar sesi. Hmm, ev geliştirmesinin fiyatı. Evine kiler ekleyebilirim. Kilerde yüz bin G, e, yüz bin G'ye patlar diyor.
Arkadaşlar bu arada biz bu parayı şey yani yıldız meyvesi şarabı yaparak ve eskiterek kazandık. Kesinlikle bu serverda hiçbir hile bulunmuyor. Çünkü e, bu server'ı biz Kaan'la hile yapmayacağız diye başlayıp işte hile yapmadan bitirmeyi düşünüyoruz. Çünkü e, nasıl desem öyle daha güzel olduğunu düşünüyoruz.
Ama istiyorsanız sıfırdan başlayabiliriz bir şeye.
Evet, yepyeni bir şey de başlayabiliriz yani eğer bu çok sıkar diyorsanız.
Bu arada arkadaşlar aşağıdan like atıp abone olmayı unutmayın.
Evet, evet. Kesinlikle unutmuyorsunuz arkadaşlar. Çok önemli bizim için.
Daha fazla böyle videonun gelmesini istiyorsanız da yorum, yorum atabilirsiniz. Hangi oy-, oyun oynamamızı
Veya evet oyun olarak da ne öneriyorsanız
yorumlara yazın.
yorumlara yazın. Biz ona göre oyunları alalım. Oynayalım hep beraber. Şimdi arkadaşlar ben bütün jeot açtırmaya getirdim. Ee, şey biz bu müzeyi bitirmeyi planlıyoruz arkadaşlar. Son on sekiz tane şeyimiz kaldı, madenimiz kaldı. Geri kalanlar full, orta full oldu. on sekiz tane madenimiz kaldı. Bitirince lağım açılacak arkadaşlar. Orada da daha videolar gelir. Öyle.
Arkadaşlar işte tam da buraya meteor düşmüştü. Bugün kırdık. Kayıtı, kayıttan önce.
Evet.
Hmm, hemen hemen bir
Kayıttan önce kırmıştık. Normalde sizinle birlikte kıracaktık arkadaşlar ama bu arada şu anda jeot açıyorum ve gayet de güzel şeyler çıkıyor. Müziğe başlanabilecek.
Abi bu.
Oo evet. Değişik değişik. Bu arada biz birinci madeni bitirdik. O yüzden şeye e, hemen geçtik yani. Kafatası mağarasına.
Evet.
Bu arada iridium çıktı. İlk defa çıkıyor iridium. Şeye, Geot'tan.
İyi.
Neylerin içindekileri kan?
Şu fasulye, fasulye.
Ha, şimdi onu ilk başta
Onları sadece içeri ekmek lazım herhalde. Dışına başka bir şey ekme-, ekmeliydik.
evet. Aynen öyle. Aynen öyle. Biz yanlış yaptık arkadaşlar. Hiç bu konu hakkında bilgi sahibi değildik açıkçası.
Hayatımızda ilk defa fasulye ekiyoruz daha doğrusu.
Evet, evet, evet.
Şöyle arkadaşlar başlıyorum hemen. Yaptıklarımızı. Cihat açtık. Çıkanları başlıyorum.
Açıldı mı peki?
Ee, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş, otuz altı, otuz yedi.
Kaç tane oldu?
Evet arkadaşlar yedi tane kaldı son açmak için. Orada Kaan'cığım burada ödül toplayabilirsin.
Tamam.
Ödüller geldi.
Bu fasulyeler topladıktan hemen sonra devam ediyoruz.
Ee,
Ve bom dedik geçtik arkadaşlar.
boom dedik, oyuna kırmızı geldi.
Tamam hadi bakalım devam ediyoruz. Gönder hocam diyoruz. Haydi oğlum. doksan yedi. Ne oluyor? Geliyor.
Satayım mı?
Fasulyelerin hepsini sat ya. Onlardan çok para gelmiyor zaten.
Normallerini bile satayım değil mi? Köpeği sevsene.
Yok iyi sevdim ben.
Ha, tamam. Gümüşleri de satıyorum.
Hı hı. Hepsini sat. Kaan bence yarın şeye git. Ee, neydi? Robin'e git. Çünkü şey yapmamız lazım. Biliyorsun kümes yapacaktık. Onu yapmamız lazım.
Tamam. Ben bir Abigail'e gideyim bir. Hediyemi vereyim.
Hediye veremiyorsun bugün Kaan'cığım.
Ay işte konuşayım bir.
Biliyorsunuz arkadaşlar haftada iki tane hediye verebiliyorsunuz. Ben Hayley'e doldurdum. Haftaya da hediye verince artık evlenebiliyoruz. Kolye alınca.
Abigail lütfen burada ol. Tamam burada hemen vereyim. Ay konuşayım.
Arkadaşlar ben de bir Jojo'ya gidiyorum. Şimdi bizim bir tane hayvan...
Sebastian geçen geçen gece e, garip bir müzik sesi duyduğundan bahsetti. Ah, Çayır Kralı'nın yolculuğunun ilk bölümünü hala geçemedim. Ah. Ha. Evet arkadaşlar.
Bu arada arkadaşlar biz Jojo'yu bitirmiştik.
Bir dakika. Hı.
Biz Jojo'yu bitirmiştik. O yüzden ee, bir gelişim kalmadı Jojo'da. Var var var. Ben yaptım zaten. Gerek yok yapmama.
Patiska Çölü'nde üç günlük bir şölen başlıyor. Otobüs tekrar çalışır durumda olduğuna göre bu uzun zamandır devam eden sevilen geleneklerimizi sürdürebildiğimiz için hepimiz çok mutluyuz. Oyunlar ücretsiz, yemekler, ödüller ve daha neler neler olacak. Ayrıca her gün iki kasaba sakini küçük bir dükkan işletmek üzere seçiliyor. O yüzden ne sattıklarını görmek için mutlaka onlara da uğra. Evet arkadaşlar, böyle bir var aslında galiba. Benim sandıkta bakayım mı bir?
Yo yo bir tek sekiz tane var. Cevher.
An-
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Bum dedik, videoya geçtik arkadaşlar. Zaten bir ara mayonezlerden çok para kazandık arkadaşlar.
Ha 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 ha. Bütün zaten yıldız meyvesi alacak kadar parayı da oradan yaptık arkadaşlar. Yani az para değil de.
Yani arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün ben e, planlarımı söyleyeyim. Abigail'le hediyemi vereceğim. E, sonra arkadaşlar bir sinema teklifi yapacağım ama büyük ihtimalle gelmeyecek.
Hediye vermeyeceksin, konuşacaksın.
E,
Benim yapabilirim.
sonra çapamı geliştireceğim. Ee, arkadaşlar sizin bize önerdiğiniz ya, oyunda yapmamızı istediğiniz bir şeyler varsa lütfen yorumlara yazın arkadaşlar.
Veya başka oyunlar da olabilir.
Evet arkadaşlar. Siz yeter ki yazın, biz o oyunu e, eğer varsa oynarız. Eğer yoksa da almaya çalışırız arkadaşlar. Evet.
Açık bir şekilde belli.
Mesela, mesela Repo gibi oyunlar arkadaşlar. Mesela beş dolarlık. Hemen ekrana göstereyim arkadaşlar mesela.
Aynen. Maksimum on dolar olsun arkadaşlar yani.
Evet, şu an daha başlangıç. Mesela Repo kaç dolar arkadaşlar? Repo, bakın arkadaşlar hemen ekrana getirdim. Burada. Görüyorsunuz. beş dolar.
Böyle oyunlar olabilir mesela.
Mesela başka kişilerle istiyorsanız e, G T A olabilir.
Evet, G T A var zaten ikimizde de.
Ama biraz zenginlik sıktı arkadaşlar.
Evet evet. Belli.
Minecraft olabilir arkadaşlar. Sonra
Evet, Minecraft olabilir.
ee, arkadaşlar buradan olan tüm oyunlar olabilir. Outlast hmm, arkadaşlar.
<laughs>
Ee, ben de almıştım.
Ya yeter ki arkadaşlar, yeter ki co-op olsun. Yani online olsun yeter.
Evet ya, iki kişilik olsun arkadaşlar.
Evet. İki kişilik olsun yeter.
Sonuçta bu ikimizin kanalı arkadaşlar.
Bu arada PlayStation oyunu da önerebilirsiniz.
Evet, PlayStation'da olur.
PlayStation da oynayabiliriz.
Bu nasıl iki hediye aldı? O zaman sohbet edeyim. Dur Efe dur, başlatma. Şunu vereyim. Ha, istemiyor bak dedim. Neyse sen filmine git Efe. Benimki istemiyor.
Küçük Cesur Fidan adlı filmi izleyeceğiz Hayley ile beraber arkadaşlar.
Ona hep de onu gösteriyorlar.
Evet, başka film yokmuş gibi adeta.
Adeta. Bu arada arkadaşlar ee, son yirmi büyük bir ee, etkileşim oldu bir önceki paylaştığım videoda. Mesela bu sabah baktığımda on altı görüntülenme mi ne vardı? Ee, e, şu anki görüntülenmemiz arkadaşlar elli iki, yorum, dört yorum iki beğenme. Ama lütfen beğenin arkadaşlar. Başlıyor.
Sizin desteklerinizle büyüyoruz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Ee, bir de diğer
Ben de birazcık başlayacaklarım var.
arkadaşlar bu arada şu an size sıkıcı gelebiliyor ama ileride çok eğleneceğiz. StardewValley zaten biraz sıkıcı geçen bir oyun.
Evet, özellikle şu anda müziğe başladık gene. Sayıyorum şu.
Bu ev yenilerim, yeni, yenilemeleri yeni mi geldi? yüz bin G vereyim mi şeye?
Ver.
Ee, şey, evimi geliştirmek için.
Aha.
Tamam. Bir de bekle babacığım. Ha. Tamam, kümesi daha bugün almayalım.
Arkadaşlar son beş tane şeyimiz kaldı. Ee, nasıl desem? Son beş tane malzememiz kaldı.
Müzeye bağışlanacak.
Müziğe başlanacak. Ee, silo yapmamız lazım Kaan. Ne yapacağız o işi?
Biz şunu yapmıştık arkadaşlar. Ama kaldırdık.
Ama silo yapamayız. Bir daha da saman almamız lazım Marnie'den. O işe de sen ilgilenir misin Kaan, rica etsem?
Ya. Tamam. İlgilenirim.
Teşekkürler. Ben Marnie'den alırım. Sen tavuklarımız gelince şey yaparsın artık.
Tamam. Tamam.
Çünkü dışarıda biliyorsunuz arkadaşlar otlanacakları yer kalmadı. Maalesef ki.
Evet.
Küresel ısınma mı diyelim, ne diyelim artık.
Evet arkadaşlar.
Ee, şey yazın, yaz başlayınca gidecek. dokuz gün sonra.
Biz şu an bahardayız değil mi?
Aynen öyle. Fasulyeleri toplamana gerek yok ya Kaan.
Tamam. Seraya bakalım bir.
Serada hiçbir şey yok ki.
Kızılcık ekecektik biz buraya. Ekmedik.
Ama
Arkadaşlar biz bugün üç gün uyuyacağız şimdi. Ee, şu benim evim gelişsin diye.
evet evet evet.
Çok önemli. Sonra da herhalde. Olmuş bu arada benim eviminkileri.
Evet.
Evet arkadaşlar, eviminkileri gördüğünüz gibi varillerle dolu. Ama be-, bende niye az varil var?
Çünkü ben fazladan eklettim Kaan'cığım.
Ha.
Koymuştum ben fazladan.
Tamam. Doğru. Hatırladım şimdi.
Hediye, hediye vereceğim.
Aa, bugün hediyeleri verelim. Hediye vermiyoruz.
Evet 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 hediye verelim. Pazartesi bugün zaten, yarın da vereceğim. Haftaya kadar bitecek o zaman. O yüzden.
Doğum günü ne zamandı ya Abigail'in?
Doğum günü baharın yedisi miydi neydi?
Geçti mi?
Hayır. Aa, bahar diyorum. Güz güz.
Yazın. Yüzün.
Hı hı. Ya işte şey.
Evet. Baharda değilmiş. Baharın yedisi Lewis'inmiş.
Hı hı. Düşünüyorum. Ee, arkadaşlar ben şimdi Abigail'le şimdi Abigail'le ben e, birazcık da kalbimin yükselmesi için, kalbimi atması için ilk ben bir onunla evleneceğim. İlk evlendikten sonra diğer karakterlere odaklanacağım arkadaşlar. Doğru, bilet almadan giremiyorduk. Çok pardon abicim. Gel Abigail. Evet, Abigail'le girelim. Abigail. Evet arkadaşlar. Bir de Winch oyunu oynayalım. Evet.
Cumartesi video atmayız arkadaşlar. Yani şöyle de yapabiliriz. İki günde bir isterseniz. Sınavlar var biliyorsunuz çünkü. Ee, sınavların olmadığı günler böyle devam ederse iki günde bir, iki günde bir atabiliriz.
Evet.
Tabii dün ve bugün bir istisna oldu ama gene de bir daha olmaz. İki günde bir atarız.
Bu arada arkadaşlar e, haftaya galiba Perşembe, Cuma, Cumartesi, sonra Pazar, Pazartesi, Salı, Çarşambaya kadar video atamayacağız arkadaşlar. Evet, bir tane video gelebilir. Ee, çok iyi.
Aynen öyle.
beş kalp olduk. üç kalp kaldı. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Ee,
Arkadaşlar sizi seviyoruz. Ee, takipte kalın. Beğenmeyi unutmayın bu videoyu da. Sizi seviyoruz. Görüşürüz.
görüşürüz.